Arkadaşlar merhabalar. Bugün size tanıtmayı düşündüğüm kitabın ismi Hayvan Çiftliği. George Orwell tarafından yazılmış. George Orwell ismi daha önce tanıdık gelebilir çünkü bin dokuz yüz seksen dört kitabının yazarı ki daha sonraki zamanlarda bin dokuz yüz seksen dört kitabını da anlatmayı düşünüyorum. Hayvan Çiftliği kitabı dokuz lirayla yirmi iki lira arasında internet sitelerinde bulabilirsiniz. Hemen hemen bütün internet sitelerinde de satılıyor. yüz elli iki sayfadan oluşuyor. Çok kalın bir kitap değil, ince bir kitap. Buna rağmen de doyurucu bir kitap olduğundan emin olabilirsiniz. Can Yayınları tarafından basılmış. Zaten Can Yayınları dünyadaki en çok satılan kitapları genelde ilk olarak o çevirisini yapıyor ve bu sayede de Türk literatürüne de kazandırmış oluyor. Basım yılı iki bin on altı gözüküyor ama emin olabilirsiniz. Daha önceki yıllarda basılmıştır. George Orwell'ın kitapları zaman zaman bütün dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de sıklıkla çok satanlar listesine giriyor. Kitabın genel bir olay örgüsüne baktığımız zaman kitabın arka tanıtım kısmına bakmamız gerekir. Orada şöyle yazıyor ve kitabın genel içindeki olay örgüsünde burada anlatıldığını göreceksiniz. Kitabın olay örgüsü Bay Jones adlı bir adamın sahip olduğu beylik çiftliğinde geçiyor. Bay Jones tarafından kötü davranılan hayvanlar bu durumdan son derece rahatsız oluyor. Bir gün çiftliğin bilge domuzu Koca Reis hayvanları örgütlüyor ve onlara devrim fikrini açıklıyor. Çok geçmeden Koca Reis öldürülüyor ancak sözlerini hayvanlara miras bırakıyor. Bir gün hayvanlar yemlerinin verilmediği gerekçesiyle kendilerinin de beklemediği bir şekilde isyan ediyor. Hayvanların bu ayaklanması üzerine Bay Jones ve diğer insanlar çiftliği terk ediyor. Böylelikle ideallerine yerleşen devrimi gerçekleştiren hayvanlar işe ilk olarak çiftliğin adını değiştirmekle başlıyor. Adı artık hayvan çiftliği olan bu yerin yönetimini ise domuzlar üstleniyor. Napolyon ve Snowball adlı iki domuzun önderliğinde idare edilen çiftlikte başta her şey yolunda ilerliyor. Hayvanlar bu iki domuz önderliğinde yeni kanunlar oluşturup buna göre yaşamaya başlıyor. Ancak zaman geçtikçe işlerin rengi değişiyor ve iki lider arasında anlaşmazlıklar baş gösteriyor. Hayvanların eşitliği üzerine kurulan yeni yönetim biçimi istenenden çok farklı bir boyut kazanıyor. Hatta daha sonrasında diyor ki hayvanlar insanlardan daha da kötü bir hale gelip çiftliği o derece kötü yönetmeye başladıkları üzerine devam ediyor. Kitabın içerisinde bütün hayvanlar olduğu kısımlar var. Sonrasında domuzlar insanlar gibi hareket etmeye başlıyor. Onlar gibi onlar gibi daha önceden çiftliğin sahibi olan insanlar gibi hareket ediyor. Hatta onlar gibi iki ayak üzerlerinde devam etmeye, yürümeye başlıyorlar. Onların yattığı yataklardan başlıyor, yatmaya başlıyorlar. Sonra diğer hayvanlara eziyet ediyorlar. Bu sayede çiftlikteki yönetimi kimin eline geçirirse yönetimi birazcık daha kendine ait hissederek buna göre hayatlarını dizayn ettikleri var.
Kitap gerçekten çok büyük ve çok güzel bir kitap. Bunu herkesin okumasını kesinlikle tavsiye ederim. Şimdiden iyi okumalar.